Bir soru cevap isteği bayağıdır okuyorum yorumlarda. Ben de ondan dolayı bir paylaşım yapmıştım. Hani siz sorularınızı sorun, ben de en çok beğenenlerinden birkaçını seçeyim diye. Bu arada kısa sorular üzeri yürümeye çalıştım. Yani bir videoluk soruları konu almaya çalışmadım. Neyse, birkaç soruyu aldım köşeye. Bakalım cevapları sizi tatmin edecek mi? Introdan sonra gelsin size sizin sorularınız ve benim cevaplarım.
海賊王に俺はなる！
Başlayalım. Birinci sorumuz Charlotte Perospero'dan gelmiş. Sence Scopper Gaban'ı ileride Rayleigh gibi yol gösterici öğretici olarak görür müyüz? Bu arkadaş ilk abonelerimden, unutmam. Umarım iyisindir Perorin. Soruya gelince de Scopper Gaban'ı görür müyüz diye başlıyorum. Net göreceğiz. Çünkü çok hype'landı. Hatta ben şöyle diyeyim. Belki Oda Sensei başta Scopper Gaban'ı fazla planlamıyordu. Ama adamın adını öğrendikten beri hayranlardan o kadar büyük ilgi geldi ki büyük ihtimal göreceğiz. Yani burada ben çok net eminim. Hatta şöyle diyeyim, Kozuki Oden'in hikayesinden önce herkes Gaban'ı Wano Kuni'de bekliyordu yani. Böyle bir olay da var. Ha tabi bu olmadı. Olmaz da bu saatten sonra. Dediğim gibi Gaban'ı göreceğimizden eminim. Öğretmen olarak da görmeyeceğiz. Sebebi de basit. Luffy Haki ve şeytan meyvesi ile bir şey öğretemeyecek yani bu saatten sonra. Geriye ne kaldı? Öğretecek ne kaldı yani ki Kaido eğer bugün kendisi yenebilecekse Luffy bir başka time skip, bir başka bir şey öğrenmeye yer ve gerek var mı? Ondan dolayı biraz hayır diyeceğim ama final savaşında yerini alacağından eminim. Hani zaten bu tarz karakterler lazım olacaktır yani o final savaşta. Gelelim ikinci soruya. Bu sefer Ali Yılmaz sormuş. Zoro'nun yön duygusunun kötü olmasının nedeni kılıçlarının lanetinden dolayı olabilir mi? Bak bunu çokça okudum. Hatta şöyle bir şey de okudum. En son ne zaman Kitetsu'yu aldı o zaman bu yön duygusu kötüleşti falan. Şimdi tam hatırlamıyorum ne zamandan itibaren böyle bir olay oldu. Ama Eiichiro Oda istese böyle yazar yani. Burada bir sıkıntı yok. Ama bence yazmaz çünkü alakasız kaçar. Hani nasıl bir handikap? Bunun hiçbir kötü bir yanı yok yani. Hatta komedi unsuru, başka bir şey değil. Ki komedi olsun diye de habire önümüze koyulan sahnedir. Ve hatta işi zorlaştırsın diye. Yani en basitinden şu an net hatırlamıyorum ama Zoro yön duygusu o problemi olmasaydı belki Luffy ile Doflamingo'nun karşısına çıkabilir. En basitinden. Bu zaman ne olurdu? 2'ye 1 olurdu. Heyecanı kalmazdı. Yani bu tarz nasıl diyeyim böyle bir şey gibi hani zorlaştırmak için konulan bir şeydir. Hep de arklarda oluyor ki Zoro'nun hikayesi ters gitsin. Yani bence lanetin etkisi yoktur ama dediğim gibi Eiichiro da isterse de ekler yani ama fazla büyük bir şey olarak görmüyorum. Gelelim bir başka soruya.
Steel 34'ten gelmiş bu soru. Luffy'nin ömrü çok azaldı. Sence seri sonunda ölür mü yoksa Law'un meyvesi sayesinde kurtulur mu? Yani benim düşüncem biraz başka bu konuda. Luffy'ye eğer ki bir şey olacaksa onu Chopper kurtarmalı. Chopper'ın amacı tayfada bu tarz problemleri çözmek içindir. Burada Chopper'ın muhteşem bir anını değerlendirmek varken Law'u feda etmek ha olabilir ama hani Oda Sensei'in kaleminden bunu beklemem. Ki zaten benim de şöyle bir düşüncem var. Luffy her şeyi bitirdikten sonra ölmeyi onurla karşılayabilecek bir karakterdir. Çünkü hedefi kalmayabilir. Yani uzun bir hayat gerekmiyor Luffy'ye bence. Ondan dolayı da bence öyle bir şey olmaz ki olmasını da istemem açıkçası. Gelelim bir diğer sorumuza. Sweet Fox'tan gelmiş bu da. Oda Sensei zamanında tayfadan birinin öleceğini söylemişti. Sence o kim olabilir? Açık olayım şimdi burada, yani onun öyle bir laf dediğini ben şu an tam hatırlayamadım. One Piece ile ilgili çok şey okuduğumdan dolayı da kesin kaçmış da olabilir böyle bir olay aklımdan. Diyelim ki dedi böyle bir şeyi. Ya ben yine de fazla bir şey beklemem. Sebebi de en taze örneklerden bir tanesini diyeyim. Ne diyordu? 2021'de Shanks'in hamlesini göreceğiz. Şu an 2021'in ortasındayız. Shanks ile ilgili hiçbir şey yok. Hatta son bir podcast videosunda da demiştim. Yani bu gelecek 4-5 bölümde Shanks'i gördük gördük. Yoksa imkansız görmeyiz. Yani tabi orada detaylı anlattım. Şimdi bunu burada detaylı anlatmak istemiyorum. Hani demek istediğim, Oda'nın her dediği de direkt net birebir o anlama çıkmıyor genellikle. Bir SPS'te şöyle bir şey biri sormuştu. Bu tabi yıllar önce. Luffy'nin annesini görecek miyiz? Oda'nın cevabı da tabi burada Japoncadan biraz çeviri sıkıntısı olmuş gibime geliyor. İşte velisini göreceğiz, velisini gördük gibisine bir laf diyor. Burada herkes annesi anlıyor. O kitapta Luffy'nin annesini arıyor herkes. Ama o mangada gözüken tek kişi Dragon'dur. Tabi o zaman Dragon'un babası olduğunu bilmiyordu. Yani her denilen bilgi bence bize net %100 gelmediği için, gelemediği için bazen ben burada kimseyi beklemiyorum. Ha şöyle diyeyim. İlk kişi ne zaman ölür? Onun bence açıklaması bu olur. Laugh Tale'i gördükten sonra, misyonu bitirdikten sonra hani mesela bir Robin ölebilir. Niye? Görevini tamamlandırdı diye. Yani başka herkes Usopp'u bekliyor. Ben Usopp'u saçma buluyorum. Usopp'un evde bekleyeni var bir nevi yani. Usopp'un olması çok saçma. Eğer ki biri ölecekse hani bir Robin'i daha ağır buluyorum. Veya bir hedefine ulaşmış Zoro. Ki dediğim gibi benim tercihim bittikten sonra Luffy de olabilir. Luffy çünkü yani bitirdi hayatını. Ondan dolayı bir Luffy'yi de beklerim yani. O değil de ben bir şey unuttum. Tayfada bir ölü var. Brook. Evet, bu sefer de Only Gim. Sence Luffy ne zaman rakipsiz olacaktır veya zirvede? Oba. Serinin sonunda kesinlikle. Hani Blackbeard ve Imusama yenilince en geç rakipsiz olacaktır. Ondan önce de yani her zaman bu rakipler ortada olacak. Zaten şu an Kaido ve Big Mom ile aynı seviyede diyemeyiz. Ama o seviyeye gelsin, sonunda üstünde fazla kişi kalmıyor. Ve Eiichiro'da da Kaguya gibi birini sondan cebinden çıkarmayacağına göre de hani Blackbeard ve Imu'yu yendikten sonra biter. Yani rakip falan kalmaz. Belki bir hastalık falan çıkar. Adolf Führer sormuş. Tefo-sama, Bir karakter nasıl D oluyor? Babadan oğula geçen bir şeyse o zaman tüm D'ler akraba mı oluyor? Sonradan kazanılabiliyor gibi de değil çünkü öyle olsa koca karakterler de kazanır. Nasıl D oluyor bir insan Tefoo Sensei? Gözüm, bunu keşke bilseydim. Hani gizemin bir tanesini ben cevaplardım direkt herkese. Soruna gelince bence babadan oğula basit bir şekilde gidiyordur bu olay. Hani elimizde bunun için birkaç küçük örnek de var. Ace'in annesi ve babasının D olması ve Ace'in de tabi bir D takması veya Luffy'nin de dedesi ve babasının da bir D'si vardı. Tabi başka da olabilir ama şu an elimizdeki olaylara göre bir değerlendirirsek en mantıklısı bu kaçıyor. Ve gelelim bir diğer soruya. Yazan Mehmet Emin Balcı. Zoro'nun gözünü Chopper neden iyileştirmiyor? En azından Kuraigana adasından dönüşte Sabaody'de bir bakamaz mıydı? Hayvan bir açar en azından, pansuman falan yapar. Hayvanlık ölmüş abi. Hayırsız Tanuki. O değil de Mehmet, Zoro'nun gözü videosunu izledin mi? Orada bu soruyu hakkındaki düşüncemi biraz cevaplıyorum. Hatta tam olarak Chopper olayını da cevaplıyorum. Bence gözünde bir yara yok. Antrenman açısından öyle kapalı ve bundan dolayı da tedavi edilebilir bir yanı da yok. Sonuçta Chopper hiç mi gitmez yanına ve gözünü merak etmez senin dediğin gibi. Neyse, bu göz olayına fazla girmeden videomu izlemeni tavsiye edeceğim. Yaptık yine bir reklam. Kaldı bugünlük 3 soru daha. Sondan 3'e başlayalım. JZ sormuş. Bence Edward Newgate Marineford Savaşı'nda boş boşuna öldü. Çok kral bir şekilde öldü ama boşu boşuna öldü. Harcanan bir karakter oldu. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Evet abi, bence de çok boş öldü ama ölmesi gerekiyordu. Hani Whitebeard benim gözümde biraz ölmesi için çizilmiş bir karakterdi. Yani başka türlü zaten çok güçlü olurdu. Yenemezdi kimse. Ve Blackbeard gibi biri de tehlikeli olmazdı Whitebeard onun peşinde olsa mesela. Yani ölmek için yazıldı bence ya. Ki düşünürsek de o kadar boş ölmedi yani. Yeni yolları açtı. Dengeleri bozdu ölümüyle. Baya bir şey oldu ki etkili bir ölüm de yaşattı bize. Ace karakteri de düpedüz ölmek için çizildi. Bir iki cool sahnesini gördük. Çok güçlü olduğu denildi. Sonra pat hapiste ölümüne kadar gittik yani. Bunu Eiichiro da baştan planlamıştır bence. Bir başka soru da Efe Metehan Yavuz'dan. Merhaba abi, nasılsın? İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Bir şeytan meyvesi yiyecek olsan hangisini yemek istersin? Benimki Marco'nunki, selamlar. O değil de bak çok güzel bir soru sordun. Hoşuma da gitti bu soru. Hani cevaplamasam içimde kalırdı. Ya aslında bir ton şeytan meyvesi isterdim. Ama ilk olarak nere için? Hani One Piece evreni için mi yoksa bizim bu evren için mi yani? Bu tabi olayı değiştirir. Ben One Piece için dediğini varsayıyorum. Diyebileceğim ilk meyvelerden bir tanesini kendin demişsin. Hani Marco'nunki net en mantıklı şeytan meyve güçlerinden. Ondan dolayı değişik bir seçenek düşünmeliyim. Dediğim gibi hani böyle direkt net desem şu an aklıma bir şey gelmiyor ama böyle favori olarak gördüklerimden bir tanesi Ivankov'un meyvesidir. Şimdi Ivankov'un meyvesi bize ne veriyordu?
Rakibimin hormonlarıyla oynayabilirim. Örnek diyeyim, bir erkeği kadına çevirebilirim. Belki bir boyunu küçültebilirim. Bu tarz eşyalar yapabilirim. Hormonlar sonuçta. Ve kendi hormonlarımı da değiştirebiliyorum. Yani tam burada kadın olma fantazisini demiyorum. Güç anlamında. Steroid falan, yani o şeyleri ekleyebilirim vücuduma. Daha güçlü olabilirim. Bir de gözümü kırpınca saldırı gerçekleştirebiliyorum. Yani kendimi iyileştirebiliyorum. Zehirlere karşı da korunabilirim. Yani bence gayet iyi bir meyve. Güçlü bir meyve. Hatta şöyle diyeyim, Ivankov çok iyi kullanıyor. Hani bilmiyorum, şu an aklıma yatan meyvelerden biri odur yani. Belki en güçlü meyve değil ama çok yönlü bir meyve bence ve benim istediğim bir meyve daha çok yönlü bir meyve olurdu. Dediğim gibi bir ton meyve var yani, başkası da olabilirdi ama ilk aklıma gelenlerden bir tanesi o. Gelelim günün son sorusuna ve bir spoiler sorusuna. Süleyman Erim sormuş. Luffy Wano arkı sonu baya bir power up alacağı belli oldu. Sence Law'la Kid de büyük bir power up alır mı? Big Mom'u devirirler mi mesela? Bunu chapter videolarımda çokça dedim aslında. Eğer Luffy yenecekse Kaido'yu, bu iki arkadaşın da Big Mom'u yenmesini isterim. Ha, başarabilirler mi tartışılır. Bunun için belirli bir power up da saçma kaçmaz. Ama bence bir power up almadan yenecekler. Çünkü power up için mühim olmayan iki karakterler ve umurumuzda fazla olmaz hani bir power up alıp almamaları. Sonuçta yenip yenmemeleri önemli olur. Ve bence bir power up alan kişiler tayfadan olan kişiler olmalı. Biraz öyle düşünüyorum. Ondan dolayı da bence bir power up direkt almazlar ama Big Mom'u yenerler. Bu da benim öngörüm. Sebebi de Luffy Kaido'yu yeniyor gibi. O zaman da bu ikisi onu yener ki çok aralarında fark oluşmasın. Ki bunu her zaman görüyoruz. Bu iki arkadaş her zaman Luffy ile aynı seviye getiriliyor. Hani zorla bile getiriliyor. Ondan dolayı da düşüncem bu olur. Neyse arkadaşlar, ilk soru cevap videosunun burada sonuna geldik. Bana sormak istediğiniz sorular varsa bunu yorumlarda yazın. Beğeni sayısına göre de mantıklı bulduklarımı da zaten seçeceğim arasında. Neyse. Bu seriyi beğendiyseniz bir beğeninizi görmek istiyorum ve abone olmayanlar tekrardan tekrarlıyorum, abone olabilirsiniz. Arkadaşlar kalın sağlıcakla ve hoşça kalın.
このジョルノ・ジョバーナにはジョルノ・ジョバー。